Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Redmi Note sekizin tanıtımını yapacağım. Ve bu tanıtımda diğer tanıtım arkadaşların yapmadığı birçok özelliği bu videomda bulacaksınız. Bu videomdaki açıklamamda tüm ayrıntıları bir kullanıcı olarak eksikleriyle ve tüm ayrıntılarıyla izleyeceksiniz. Satın almış olmuş olduğumuz Redmi Note sekiz telefonun orijinal kutusu bu şekilde arkadaşlar. Arka kısımda mail var ve bu taraf bu şekilde arkadaşlar. Şimdi telefonumuzun kutusunu açalım. Telefonumuzu daha önce aldığımız için açtık, kurulumunu yaptık. Fakat şu anda sizlere bu telefonla ilgili tüm detayları anlatacağız arkadaşlar. Telefon bu şekilde geliyor arkadaşlar. Burada şarj cihazları var. Şimdi onu da göstereceğim. Bakın arkadaşlar, bu özür dilerim değil. Bu şarj cihazı arkadaşlar. İki tane telefon olduğu için şarjı karıştırdım. Bu Redmi'nin kendi orijinal şarjı. Evet arkadaşlar, kutumuzu şöyle koyalım ve kutumuzun içeriğindeki esas olan bu bölüme bakalım. Hemen başlayalım. Sim kart takılması için inne çıkıyor burada arkadaşlar. Şöyle gösterelim. İnne burada. Ben onu çıkarmadım ve açtığımızda arkadaşlar telefonun üzerinde bulunan jelatin kağıdı ve faturası kağıtları, aynı zamanda bir tane şeffaf kılıfı görmüş olduğunuz gibi. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Tekrar bunu buraya koyalım.
Evet. Evet arkadaşlar. Telefonumuz bu şekilde. Arka yüzü. Redmi Note sekiz altmış dört gigabayt. Telefonu biz aldık, kurduk ve şöyle bakmış olduğunuz gibi şu anda kurulu bir halde ve açalım. Evet arkadaşlar, telefonumuzu açtık. Şimdi arkadaşlar telefonumuzu açtığımız zaman hemen direkt ben sizlere bu telefonla ilgili kısa bilgiler vereceğim. Ben bir Huawei telefon kullanıcısıyım. beş yıldan bu yana menüsü Huawei ile hemen hemen aynı. Yani fazla bir e, şeylik yok. E, bozukluk yok. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi birazdan sizlere ayarlara gireceğim ve ayarlardaki durumları anlatacağım arkadaşlar. Fakat ayarlara girmeden önce telefonda ilk önce elimize aldığımızda arkadaşlar biliyorsunuz ki artık teknoloji çağındayız ve yediden yetmişe herkesin bir dijital cep telefonu var. Bu cep telefonunu Redmi'de cep telefonunu arkadaşlar bazı e, imalat hatalarını tespit ettim ben bir kullanıcı olarak. Çünkü bu telefonu sadece ne gençler kullanmıyor, e, yaşlı insanlar da kullanıyor. E, bunun için telefonun biraz daha telefonun biraz daha arkadaşlar e, ilk açılış panelindeki, yani ön paneldeki yazılarının biraz daha e, büyük olmasını isterdim. Şu anda siz bu görüntüleri izlerken ben e, orta yaşlı olduğum için bu e, telefonun yazı karakterlerini en büyüğe aldığım halde buralarda herhangi bir sorun yok. Bakın gösteriyorum. Fakat şuraya geldiğimizde şuraya geldiğimizde e, Telefon bataryası ve e, diğer e, özellikleri biraz daha küçük. Burada size büyük gözükebilir ama şöyle geriden çektiğimizde küçük. Şimdi hemen vakit kaybetmeden ayarlara geçelim. Kıymetli arkadaşlar, değerli dostlarım, ayarlar bölümünü açtığımızda, şurada ayarlar bölümünü açtığımızda bu Note üçün herkesin kullanmış olduğu gibi burası ayarlar. Zaten bu ayarlarla ilgili ayarlarla ilgili tüm e, videoları bundan önceki arkadaşlarımız da yaptı. Ama ben burada bu telefonda bazı küçük hataları tespit ettim. Bu ya bu telefonda arıza var ya da benim kurulurken veya ayarları yaptığımda bir hata var. Bunu ben çözemedim. Bu videoyu siz izlerken belki ben bunu çözmüş olacağım. Belki de belki de arkadaşlar ben bu telefonu Redmi müşteri hizmetlerini arayarak Redmi'ye geri iade edebileceğim. Çünkü müşteri olarak benim e, istediğim özellikleri taşımadığı için e, bu telefonu ben belki de iade edebilirim. Belki de iade etmeyeceğim. Bunu yorumlarımın altında sizler takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar telefonun bataryası olsun, e, fotoğraf çekimi, kamera, uygulamalar, oyunlar hepsi çok güzel. Onlarda hiçbir sorun yok. E, parmak izi okuyucusu kamerasında hiçbir sorun yok arkadaşlar. O kadar güzel yapılmış ki. Ben şimdi buralara girmeyeceğim. Zaten bununla ilgili tüm detaylar e, yapılmış ve bundan önceki videolar çekilmiş. Ama şimdi sizlere bir e, hatayı göstermek istiyorum. Tekrar videomuzu donduralım. Değerli takipçilerim, şu anda bu videoyu ben amatör olarak çektiğim için evimde çekiyorum ve evimde çektiğim için ufak bazı aksaklıklar olabilir. Kusura bakmayın. Arkadaşlar şurada bir e, bakın hemen şurada bir yansıt bölümü var. Bakın burada ben bu yansıtma bölümüne tıkladığımda benim televizyonumdaki isim gözüküyor ve buraya ben tıkladığımda arkadaşlar, şimdi yukarıda burada bir ışık görüyorsunuz. O evin ışığı. Ondan dolayı sizlerden özür dilerim. Şimdi arkadaşlar bakın Tıkla dediğim zaman şu anda arıyor arkadaşlar. Bakın televizyonu arıyor. Arıyor. Tur. Değerli takipçiler, şu anda okumuş olduğunuz gibi burada televizyona izin ver bölümü var arkadaşlar. Bakın reddet, izin ver. Ben bunu şu anda sizin görmüş olduğunuz gibi izin ver bölümüne tıklayarak şu anda ne yazıyor? Bakın burada Redmi Note sekiz aygıta bağlanıyor, bağlanıyor diye yazıyor. Ama bu e, telefon maalesef televizyon telefonun hatası arkadaşlar. Kesinlikle bağlanmıyor. Değerli takipçilerim, bu görüntü halen bakın burada devam ediyor. Bağlanıyor diyor fakat bağlanmıyor. Samsung televizyon bu. Smart televizyon kesinlikle bağlanmadı. Bağlantı kesildi ve gitti arkadaşlar. Sevgili takipçilerim, şimdi ben bunu değişik yönlerden bağlanmaya çalışabilirsem çalışacağım. Değerli takipçilerim, şu anda bu elimdeki Note Redmi Note sekiz. Bakın. Şimdi televizyona ben bu görüntüyü arkadaşlar zorla da olsa zorla da olsa bağladım. Yani yansıttım. Fakat bu telefon modelinde bir hata olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü çok zor yansıdı ve şimdi sizlere e, bu yansımanın görüntülerini göstereceğim. Örneğin şuradan bir YouTube açacağım arkadaşlar. Evet. Bakın arkadaşlar, şu anda açtım. Görüntü çok bozuk arkadaşlar. Şimdi görüntüyü büyütüyorum. Bakın arkadaşlar, görüntünün ne kadar bozuk olduğunu farkındasınız. Görüntü o kadar çok bozuk ki ve takılıyor. Ben bunu bir tüketici olarak kabul etmiyorum ve büyük ekranda göstermiyor arkadaşlar bu. Ve bu e, Note sekizde ben bu görüntüyü çok zor bağladım arkadaşlar bu tele, televizyona ve ben bundan dolayı e, mutlu değilim. Bu konuda bana videonun altında yardımcı olarak arkadaşları e, çok e, memnun olurum. Şu anda görüntü hiçbir zaman e, çok zor bağlanıyor arkadaşlar. E, ve şimdi ben size başka bir e, görüntüyle göstereceğim ve bu videomu sona ereceğim. Sizlerden yardım bekliyorum arkadaşlar.
Videomu tekrar donduruyorum. Değerli takipçiler, şu anda videomuz devam ediyor. Elimde görmüş olduğunuz telefon altı yıllık bir telefon ve Huawei G T üç. Şimdi aynı televizyonla yansıtmayı bununla yapacağız. Tekrar durduralım. Arkadaşlar, görüntüyü görmüş olduğunuz gibi burada Huawei'nin e, Mirror S R yazıyor. Bu da ne demek? E, bu telefondaki görüntüyü televizyona aktarmak demek. Şimdi tekrar ben sizin hemen dokunuyorum ve bağlanıyor. Bakın arkadaşlar, bağlandı. Bu da bağlı halde. Aynı televizyon. Bakın arkadaşlar, bu da televizyonun bağlı hali. Başka bir telefonun. YouTube'u açıyoruz tekrar. Buradan YouTube'den bir video açalım. Tekrar buradan büyütelim. Ekrandaki güzelliği ve görüyorsunuz arkadaşlar genişliği. Tabii ki bu şu anda YouTube'nin e, videosu bozuk ama ben bunu H D olarak şimdi sizlere tekrar getireceğim. Evet değerli takipçilerim, şimdi tekrar aynı e, başka bir telefonla görüntüyü aktardım televizyona. Ne kadar net olduğunu görebiliyorsunuz. Bakın, aynı bir H D kalitesinde arkadaşlar. Benim şu anda diyeceklerim bu kadar. Tekrar videoyu dolduruyorum. Evet takipçilerim, tekrar Note Redmi Note sekiz telefonuna dönüş yaptık. Yine sizlerin e, gözünüzün önünde tekrar bir daha yapıyorum. Tekrar televizyona bağlan diyorum. Ve şu anda cihaz seçin diyor. Bakın. Tekrar evet. Görmüş olduğunuz gibi cihazı seçiyorum. Evet. Bakın. Bağlanıyor diyor.
Değerli takipçilerim, videom burada sona ermiştir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videolarıma yorum ve kanalıma da abone olmanızı özellikle rica ediyorum. Bu telefonun hatasıyla ilgili sizlerden e, yorumlar bekliyorum. Yorumlarınıza kesinlikle cevap yazacağım. Yardımcı olmanızı rica ediyorum. Allah'a emanet olun. Saygılar, hürmetler arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Teşekkürler.